Bu karar memur işlemi şikayetine tabi olup bu hususta ayrıca bir memur işlemi şikayeti davası açılabilmektedir. İcra İflas Kanunu doksan yedinci maddesi gereğince merci incelemesine giden haciz tutanağı icra mahkemesince duruşmasız bir şekilde duruş, dosya üzerinden incelemeye alınır ve karara bağlanır. İcra mahkemesinin ilk verdiği karar kesindir. Ancak İcra İflas Kanunu doksan dokuzuncu maddesi gereğince taraflara istihkak iddiasının reddi davası açma yetkisi tanımaktadır. Hukuk Genel Kurulu iki bin yirmi yılında verdiği kararla memur işlemi şikayeti ve İcra İflas Kanunu doksan dokuzuncu maddesi gereğince açılan istihkak iddiası reddi davasının aynı anda açılabileceğini karara bağlamıştır. İcra Mahkemesi'nce İcra İflas Kanunu doksan yedinci maddesince yapılacak dosya üzerinden inceleme sonrasında takibin devamı ve takibin talike kararları verilebilmektedir. Takibin devamı ve takibin talike kararları sonrasında taraflara İcra İflas Kanunu doksan dokuzuncu maddesi gereğince istihkak iddiasının reddi davası açmak için yedi günlük süre verilir. Bu kararlar İcra Müdürlüğü'nce ilgili tarafa tebliğ edilir ve yedi günlük süre bu tebliğ anından itibaren başlamaktadır.